Sorma yıkılıyor. Sesim kötü biliyorum. Güzel demedim ki zaten. Bıyıklarımı mı kesseydim? İyi Melisa, sen nasılsın? Melisa fake misin kız? Biz neden buradayız? Ben buraya niye çıktım? Neden çıktım? Bunun açıklaması, izahı yok. Yürüdüm ve çıktım. <laughs> Bileğime bir şey olmadı, kestim. <laughs> Ergenler gibi bilek kesiyorum. Aleykümselam. Selin mi?